Merhaba arkadaşlar. Screencast adlı uygulamayı size tanıtacağım. E, videolarımızı Screencast programı yardımıyla kaydediyoruz. E, bu programda kullanış aslında arayüz bu şekilde gayet basit. Bu ortadaki kırmızı düğmeye bastığınız zaman kayda başlıyor. Bunun tabi widgetları da var. Ekranın ana sayfaya koymak isterseniz. Burada e, benchmark testleri yapıyorsunuz bu ekranda. E, benchmark testleri cihazınızın o anki durumunu size anlatır. Video kaydetme kapasitesini, hızını, e, yaşadığınız bir sorun varsa e, bu programla ilgili benchmark çalıştırmanızı tavsiye ediyorum. En kapsamlı menüsü de en sondaki e, ayarların yapılabileceği yer. Burada e, video kaydedebilmek için video resolution'ı high olarak tutmanız gerekiyor. Orientation sağa yatsın, sola yatsın veya hiç rotate olmasın gibi ayarları yapabileceğiniz ekran. Frames per second e, default olarak yirmi bir gelir. Saniyede kaydedebileceği frame sayısını size buradan anlatıyor. Touch pointer, ekrana dokunduğunuz zaman çıkacak olan simgeyi buradan görebilirsiniz. Herhangi bir pointer seçerseniz videoyu izleyenler rahat bir şekilde o anda nereye dokunduğunuzu görebilir. E, default file name aslında e, bu şekilde kalabilecek bir isim. Herhangi bir isim veriyorsunuz. Videolarınız o isimle kaydediliyor. Bundan sonraki ayarlar aslında çok kritik değil. Mesela eğer mikrofonu kaydetmek istiyorsanız burada benim yaptığım gibi record audio açık olabilir. Aşağıya doğru geldiğimizde işte screenshot settings'i görüyoruz. Burada aldığı screenshot'ın formatları var. Ekranda gördüğünüz gibi B M P, P N G, JPEG gibi formatlarda kaydedebiliyor. Program basitçe bu şekilde çalışıyor. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.